Biçer güven tazeledi. Çorlu Kent Konseyi Gençlik Meclisi Başkanı Furkan Biçer, düzenlenen kongrede güven tazeledi. Tek aday olarak girdiği seçimde yeniden başkan seçilen Biçer, gençlerin desteğiyle çalışmalarına hız kesmeden devam edecek.
Bizler bu güzel şehrin gençleri olarak aldığımız sorumluluğun bilincindeyiz. Amacımız yalnızca bugün değil, yarınlarımızda şekillendirecek adımlar atmak, daha güçlü bir Çorlu inşa etmektir. Hedefimiz yalnızca bilgiyi arayan değil, bilgiyi dönüştüren ve değer üreten bir gençlik yetiştirmektir. Biz hayal kuran, idealler peşinde koşan ama aynı zamanda bu hayalleri çalışkanlıkla geleceğe dönüştüren bir nesil istiyoruz. Bugünün gençleri olarak ülkemizi hak ettiği yarınlara taşımak en büyük önceliğimizdir. Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün gençliğe her zaman güvenmiş ve şu sözleriyle gençliğin önemini vurgulamıştır. Genç fikirli demek, doğruyu gören ve anlayan gerçek fikirli demektir. İşte bizler bu doğruyu gören ve anlayan, geleceği cesaretle inşa eden bir gençliği temsil ediyoruz. Çünkü gençlik yalnızca bir yaş dönemi değil, milletimizin ve tarihimizin en büyük teminatıdır. Saygıdeğer misafirler, bu kongre gençliğimizin enerjisini büyük hedeflere taşıma yolunda bir başlangıçtır. Hedefimiz bireysel başarılarla sınırlı kalmayıp toplumun kalkınmasına hizmet etmektir. Geçmişten aldığımız ilhamla geleceğe umutla bakıyoruz. Ve biz inanıyoruz ki ne mutlu Türk'üm diyene diyebilen bir gençlik her zaman geleceği inşa edecek bir güce sahiptir. Son olarak bize inanan ve destek olan herkese teşekkür ediyorum.